Dostlar merhaba. Yeni bir halka arzımız var. ÇAN 2 Termik Santrali halka arz oluyor. Ayrıntılara bakalım. Küçük yatırımcı için en büyük sorunsal eşit dağılım yöntemi mi oransal dağıtım yöntemiyle mi olacağı? Evet arkadaşlar, eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Arz edilecek lot sayısı 74 milyon küsür. Arz büyüklüğü ise yaklaşık 290 milyon TL. Halka arz fiyatı 3 TL 90 kuruş. Talep toplama işlemi 21 ve 22 Nisan'da gerçekleştirilecek. Tahmini kaç lot talep yapmalıyız hesabı yaptığımız zaman 39 ile 43 arası bir veri çıkıyor. Bu da yaklaşık 168 TL'lik bir talep yapmamız gerektiğini gösteriyor. Tabi burada 250-300 TL'lik veya 500 TL'lik talep de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bir Turex faciası yaşadık. Bakalım Turex'ten sonraki ilk tepki nasıl olacak? Arkadaşlar şimdilik ayrıntılar böyle. Herkese bol kazançlar diliyorum.